Çok sıkıldım. Ne yapacağım şimdi? Ha, biraz da derse bakayım. Dünkü sınavdan çok kötü aldım da bugün biraz iyi oldu.
Asya. Ben geldim sevgilim.
Şu güzel. Of, bu da güzel. Çalıştım. Şimdi de şundan biraz bakayım. Merhaba kaktüs. Güzel kaktüs. Yabancı kaktüs. Sınava çalıştın değil mi? Tamam, ben sana sordum. Anlamıyor ki bu ya. Neyse, yarın sınavda iyice görürsünüz. Bing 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 bing. Evet, sınava geçiyor. Oh. Bugün çok iyi çalıştım. Eminim kazanırım sınavı. Güzel kaktüs. Mutlu kaktüs. Seni seviyorum kaktüs ama sen şu an ders değil. Hasan'cığım bugün güzel çalıştın. Bugün güzel çalıştım gördüm. Anam dün güzel çalıştın gördüm. Bugün iyisin yani. Ya oğlum. Ay, oğlum ya sen nasıl gözetliyorsun? Sen gözetmen misin? Komşuyuz tamam da gözetmen misin sen? Kaktüsün ne işi var? Gözetmen misin sen ya? Gözetmen misin? Ben senin komşu... Ben senin karşı komşunum ve dünkü gibi kaktüsünü yere atma. Seni bir çekil. Yere atma. Ve abartma sen de ya. Abartma. Tamam tamam anladım, abartma ya. Bu arada kaktüsü hiçbir kimse görmesin diye yapıyorum. Sen bir git kaktüs yine. Bu böceğimin de gözü kırılmış mıknatıslı. Öğretmen gelene kadar bunu şu böceğini de keseyim. İyi oldu. Ya Hasan'cım ya. Hayvana neden zarar veriyorsun? Hiç yakıştıramadım sana. Bak hayvanı kestin. Şimdi öldü. Günah ya günah. Kaldır defteri kitabı. Kaldır defteri kitabı. Ne ya? Hasan yine bu senin kaktüsün mü? Dün attın da görmüştüm. Hocam evet benim kaktüs ama kimse görmesin ya. Artık git.
Yakıştıramadım. Dönüş de alırsın. Ama hocam ya. Hocam bu arada sınav ne zaman başlıyor? 2 saattir başlamadı dünkü gibi. Hasancığım şimdi başlayacak. Bak siz de dünkü gibi kopya çekmeyin. Ha bugün kötü olur. Hasan al. Ay neyse ben de atayım. Biraz sinirlendim. Ah dün çok çalıştım. Bugün hızlıca yaparım. Soru 1. Ya dünkü sorulardan birisi. Temel besin kaynaklarımızı yazınız. Dün yalnız yapmıştım. Karbonhidrat, protein, vitamin, sonra su ve mineral. Pardon. Yağ. Bu kadar. Soru 2. Mıknatısların kutbunu yazınız. Ah çok basit. N yani kuzey, S yani güney. Soru 3. 3 kere 3 kaç? Ah bu şimdi 9 oluyor. Soru 4. 1 artı 1 kaç? Cevap ne olacak? 2. Bu çok basit. Soru 5. Albert Einstein'ın sözlerinden yazınız. Bu biraz basit oldu. Tamam yazıyorum. Yazıyorum. Şurada puan var. Evet. Ay, ismimi yazayım. Hasan Karaoğlu. Ah, tamam. Soru 6. Noktalama işaretleri uygun yere getiriniz. Benim annemin adı Hatice'dir. Nokta. Benim babamın adı yine nokta. Nokta soru işareti ünlem. Test 1 A olacak. Test 2 D olacak. Bu da C olacak. Tamam. Soru bitmiştir. Sınav bitmiştir. Tamam topluyorum kağıtları. Bak kopya çektiyseniz 0 veririm he. Unutmayın ki kopya çekmeden aldığınız 0 bile kopya çekerek aldığınız 100'den daha iyi. Tamam. Bak dünkü gibi çekmemişsin Burak. Dolabına yine kaktüsü saklamış. Burak çık sınıfımdan. Ceylin. Aa maşallah 100 almışsın kopya. Şimdi de kaktüs yerine o da Yunus getirmiş. Sinir edecek bu çocuklar beni. Son olarak kime bakayım? Ha. Ceylin. Puanına bak. Ceylin'e bakmıştık. Yeter.
Sen kopya çekmedin ama senin puanını söylüyorum. 45. Tamam, 45. Yine iyi. Kopya çekmedin en azından. Hasancığım dünkünden daha iyiydin. Seni tebrik ediyorum. Puanın 100. Aman dı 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 dı. 100 aldım, 100 aldım, 100. 100 aldım, 100 aldım, 100 aldım, 100 aldım, 100 aldım, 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 aldım. Babacığım bak 100 aldım. Tebrik ediyorum Burak. Üstünde ne yazıyor? Kopya çekti. Sen o kaktüsü kopya için mi götürdün? Dur. Sorunun cevabı nedir? Ne? Burak! Git buradan, gözüm seni görmek istemiyor. Vay kopyacıya bak vay. Seni hiç yakıştıramadım. 100 aldın ama kopya çekmişsin. Dur, önümü göremiyorum ya. Oh. Nereye gidecektim ya?